Kulüp standlarından hepinize merhaba.
Ezgi, seneye yapalım.
Bak bol koydum boyayı, görüyorsun arkadaşlar.
Açıkla aşkım vloguma.
Arkadaşlar Mimarlık ve Tasarım Kulübümüz. Vlog açıklamalar yapıyorum her zaman hemen. Evet. Beni geçen haftaki vlogda o hukuk dersinde görmüş olabilirsiniz. Ama ben aslında iç mimarlık okuyorum.
Evet.
Sonra bugün bizim kulüp etkinliğimiz var.
Kulüp etkinliğinde el boyama.
Evet. Ezgi kadar iddialı değiliz. Tişört bastıramadık biz. Sadece bir tane boyamız var.
Olsun.
Aynen öyle. Tasarımla ilgilenen herkesi arkaya bekliyoruz. Bas hadi. Evet, harikasın. Bravo.
Arkadaşlar reklam panosu olarak geziyorum okulda.
Nereye gidiyoruz?
Şu an hocalarımızın yanına gidiyoruz. Bir de reklam ondan alacağız.
Mina ile Şevval frisbee oynuyor.
Yok yok, çok okey, çok okey, bayağı iyi.
Gelin, neden girelim bu kulübe?
Çünkü biz varız.
Evet, biz varız.
<laughs> Tek nedeni bu ama başka yok.
Emirhan, kulübe neden girelim?
Neden girelim? Çünkü şu an çevreme baktığımda açıkçası daha iyi bir kulüp göremiyorum.
Başka kimsenin tişörtü yok çünkü.
Wow.
Tişört, evet.
Evet kardeşim.
Tişörtümüz var, sticker'ımız var.
Sadece tişört değil.
Önemli şeyler bunlar.
Tuan, belki bir şey eklemek istersin. Bu kulüp ne? Bu kulübü bir kelimeyle anlat.
Burada var ya elli tişört.
Ezgi çok zor sorular soruyorsun.
Bir kelimeyle kulüp, kulüp diyor değil mi belki yine?
Aile.
Aile. <laughs>
Aile.
Evet, Buğra, neden bu kulübe giriyoruz?
Ben üç Çok iyi. En iyi kulüp burası yani.
En iyi kulüp.
Kaçtım.
Tugay, eski kulübün hakkında ne söylemek istersin?
E, çok eğlenceli ve e, yani eğlenerek öğrenebileceğiniz bu kulüp, kesinlikle buraya katılın.
Katılalım değil mi kesinlikle?
Evet.
Evet. Yağmur, ne dersin? Neden katılalım?
Bana en yakın arkadaşlarımı kattığı için bence siz de gelebilirsiniz.
Ya tabii.
Çok güzel stickerlarımız var, o yüzden gelsinler bence.
Ya stickerlarımız arkadaşlar.
Tabii ki. İsmin neydi?
Evet.
Çok memnun oldum ben de. Hangi bölümdesin?
<laughs> Ne, ne oldu yaka kartında?
Sanki bir K harfi fazla gibi ama.
Bir K harfi fazla olmuş.
Lan ben bu çocuğu tanıyorum.
Birlik ve beraberlik.
Yanlış anlaşılmaması için söylüyorum.
Aynen.
Bizim kulüp Yandı.
Yanlış mı oluyor? Hayır, bilgi yarışması yapılıyor burada.
Bitti. Pasaklı.
Ve Mina Bozyak, bu kulübe neden gidelim? <laughs>
Eğer siyaseti seviyorsanız bu kulübe girin çünkü biz okula siyasetçileri getirmeyi düşünüyoruz. Onun dışında bakanlıklar falan.
Bak Ezgi başkanımız hukuk çap, uluslararası ilişkiler. Burada herkes çap yapıyor zaten. Herhangi bir sorunuz olduğunda
Okul çok kalabalık gördüğünüz gibi. Watsons.
Arkadaşlar az önce Watson standında atamadım topu.
Bekle, atacağız şimdi.
Vermediler bana hediye. Pelin'e verdiler attı diye.
Gel bakayım.
Benim için Ömer atacak şimdi.
Yürü yürü git. Nerede?
Şu top bak.
Ee, biz atmak istiyoruz. Top atmak istiyoruz.
<laughs> Doğru orada duracak.
Oha.
Şimdi Ömer atacak.
Yok yok iyi.
Ya Ömer! İnanmıyorum.
Bizimkiler güzel yine. Hadi Ömer. Evet.
Hadi Ömer.
Bak ben hala ya etkinlik bütçesi yapmakla bile üç kez hesap bile yanlış çıkıyor.
Ya o ne ya? Onu istemiyorum. Pelin'e ne vermişler bari ona bakalım. Pelin! Aşkım ben, bize yine vermediler. Sana ne verdiler bir görelim.
Ne mi verdiler diyorsunuz?
Evet.
Elidor'un saç sprey kremini verdiler.
Bence de topta hile var bu arada.
Kaydı aldın mı Ezgi?
Ben
Kaydı aldın mı?
Neyi?
Top tam giderken yamuk oldu.
Ya evet.
Sen de çık biraz.
Merhabalar. Ee, kulübümüze üye olmak ister misiniz?
Merhaba. Evet, hemen olayım. Nasıl olabiliyorum?
Tamamdır. Q R kodunu okutacaksınız. Bir de
Hemen.
evet.
Evet, okuttum.
Bir de bir bilgi oyunumuz var. Katılmak isterseniz.
Evet, lütfen.
Tamam, başlıyorum.
Ahmet Bey tam bir Murat Bardakçı'yı andırmıyor mu?
Abi herkes bunu söylüyor ya.
Böyle bir tezim var ve gerçekten bu çok benziyor.
Herkes bunu söylüyor ya.
Başlayalım.
Biraz yakın durun aşkım. Ama soruları şey yap. Sığmıyorsunuz ama.
Görmez görmez.
Görmesin.
Şöyle bakar mısınız? Tamam. Mevcut Birleşik Krallık Başbakanı kimdir?
Rishi Sunak.
Wow.
Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz kitabının Deli Gibi Uykum Var Nermin şiirinin yazarı kimdir?
Aziz Nesin. Attila İlhan'dır.
Hayır.
Salladım.
Oyun bitti yalnız.
<laughs> Bitmesin.
Hayır bitmedi oyun. İki pas hakkım var bu arada.
İki tane pas hakkın var.
Bilmiyorum, bana bana doğru düzgün bilgilendirilme yapılmadı ki.
Pas da o zaman.
<laughs> Evet,
Aa,
İki tane
bilgilendirme
Allah Allah.
pas hakkın var abi.
yapmadan.
Tamam.
Yanlış bildiğin zaman oyun bitiyor. O yüzden olabildiğince bildiklerine ilerle.
Tamam, pas ettik onu.
Tamam. Kelim.
Bence bir dakika, burada e, bana özür olarak bu yanlış hakkımın e, pas hakkından gitmemesi lazım.
Oyunu geri veriyoruz işte.
Tamam gitmiyor.
Evet, oyunu direkt
Pas hakkından
İki pas hakkı.
geri iade ediyoruz.
Devam.
gitmemesi lazım.
Tamam, devam ediyorum. Osmanlı İmparatorluğu'nda kaç tane Mehmet isimli padişah vardır?
Dört.
Düşün biraz daha istersen.
O zaman beş.
Say biraz istersen.
Birinci Mehmet, <laughs> ikinci Mehmet, üçüncü Mehmet, dördüncü sayıyorum işte, pas.
Altı. Tamam, pas, pas dedim.
Pas dedik, tamam. İki tane doğruyla devam ediyor şu an.
Mevcut Venezuela Cumhurbaşkanı kimdir?
Ee, Maduro.
Evet. Ee, Satranç kitabının yazarı kimdir?
Stefan Zweig.
Cezayir'in başkenti neresidir?
Lan Kuzey Afrika çok sıkıntı ya.
Onlar mesela çok soyutlamış seni.
Cezayir'in başkenti.
Merhaba, ister misin?
Pas ya pas.
Günümüzde Malazgirt, Malazgirt hangi ilimizin ilçesidir?
Muş.
Evet. Mevcut İtalya Cumhurbaşkanı kimdir?
Meloni. Giorgia Meloni.
Yedi oldu.
Yedi oldu.
Avustralya'nın başkenti neresidir?
Sydney.
Yanlış.
Okey.
Bitti.
Bir tane daha yer vardı. Karıştırmam ben onları zaten.
Gayet başarılı ya. Yine gayet başarılıydı.
Alkışlayalım arkadaşımızı.
Alkış. Evet. Hello. Yıldızım da buradaymış. Ne söylemek istersiniz videoda?
Evet. Ne hakkında?
Vlog. Nerede kızım?
Bak orada.
İnanmıyorum. Ne? Senin mi? Evet. Mochi. Bebek. Kimin bu bebek?
Benim.
O bebiş.
Çok var. Eğer bu soruya cevap verirsen bitiyor. İki defa pas hakkın var. Tamam. Ee, Sefiller Kulübü'nün yazarı kimdir? Mevcut İtalya Başbakanı kimdir? O zaman şöyle diyeyim. Mevcut İtalya Başbakanı kimdir?
Evet, yeni ekip.
Tamam. Ee, baştan söyleyeyim. İki tane pas hakkın var. İki tane yanlış cevap.
Evet. Çok böyle alenen cevap olmasa da küçük küçük infolar verebilirsin yani.
Tamam. Süper, hikaye. Şimdi o zaman Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı kim? Evet.
Güzel. Bir.
Satranç kitabının yazarı kimdir? Evet.
Evet. iki.
Lavinia şiirinin yazarı kimdir?
Ee, şey,
Gayet iyi gidiyorsunuz şu an.
Korkuyu beklerken kitabının yazarı
Evet, bence de hayır deyin direkt çünkü yanlış yaptığın anda bitiyor. O yüzden düşünün iyice. <laughs>
İki pas hakkı yanlışa gidiyor.
Sokrates'in kitabının yazarı kimdir?
İki tane pas hakkınız var bu arada, haberiniz olsun.
Aa, Yaşar ne yaşar ne yaşamaz kitabının yazarı kimdir?
Video şu an.
Arkadaşlar kulüp günlerindeyiz. Hepinize merhaba.
Uzaklaş biraz daha manzarayı alayım.
Arkadaşlar çok güzelsiniz.
Şimdi tişörtümü gösteriyorum.
<laughs> Evet, göster bakalım.
Bu da arkası.
Bu bizim kulübün tişörtü. Evet.
Arkası çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Şimdi seni de göstereyim.
Ben de.
Ezgim de gözüksün.
Başka?
<laughs> Arkanı dön.
Görsün herkes arkadaşlar, bakın. Evet, standları tanıtalım gel.
Ha, yani stand tanıtmak istedim ama çok fazla stand var.
Evet.
Direkt ben sizi bizim standa götüreyim ben.
Tamam.
Ama oraya gitmeden de şey göstereceğim. Samsung'un standını.
Olur.
Evet, stand şu an henüz hazır değil. Hazır olduktan sonra burada da ayrı bir poz vereceğim. Çok güzel. Evet, Elidor'dan önce Watsons. Yine Watsons standı kurmuşlar. Anlamadım. Geçen hafta okulda konser vermişlerdi. Konser bileti satıyorlardı. Bu sefer ne yapıyorlar ben anlayamadım ama reklam büyük ihtimalle. Welcome Fest. <laughs>
Yanında dur. Bak geç. Ha. Kanka biraz şey. Ha. Bir şey söyleyeyim mi? Kulüp olarak bunun etrafında poz verelim.
Gösterelim. Evet, şimdi Elidor. İnanmıyorum, ayna var. Çok güzel. Mükemmel.
Gel burada bir tane fotoğraf da çekilelim.
Evet o.
Ezgi bir ara vlog çekelim seninle.
Çekelim.
Aşırı şey istiyorum ya.
On tane Zeynep Sümeyye. Evet, onu değiştirelim ya. Evet, Bilgi'nin en iyi komitesi, sponsorluk komitesi. Evet. En çok çalışan komite.
En, en az olan komite.
Ve üç kişi ama en çok çalışan.
Sorumluluk daha iyi bölünüyor. Biraz Ömer'in şeyi de oldu tabii ki.
Woo! Arkadaşlar şimdi tanışma toplantısına gidiyoruz. Yanımda Sude. Biraz geç gireceğiz çünkü <laughs> yemek yedik.
Çünkü yemek yememiz gerekiyor.
Çok açtık yani. Özür dileriz şimdiden. Ve zaten arkadaşlar idare ediyorlar. Bir de Berna'ya bir doğum günü sürpriz yapacağız kulüp olarak. Ve
Siz de gelin. Hadi lan.
mum var. Hadi doğum günü kutlu olsun ama.
Hadi ben bir giriş yapayım.
Çöpü at Emirhan, çöpü yere at.
Berna'nın doğum günü de bugün. Berna'nın bugün doğum günü. Bir dakika şu şunları
Aynen. En iyi kulüp biz olalım. Ne yaptınız?
Evet, yeni yaşında dileklerin ne?
Yeni yaşında dileklerim.
Pasta yandı.
Eser gibi e, otururken hani tanışma toplantısında aslında tanıdım oradakileri. Kulüptekilerin hani birçoğu arkadaşımdı, sınıf arkadaşımdı, tanıdığım insanlardı ama e, hani onlardan zaten kulübü görüyordum, takip edebiliyordum etkinlikleri.
De olduğum bir komitedir.
Kimse yanaşmamıştı sosyal medyaya.
Evet, her şeyi en baştan.
Emirhan ben alırım demişti. Ben de baktım garibim orada tek kaldı, var dedim destek atayım. Öyle ikimiz başlatmıştık sosyal medyayı.
Evet.
Çok da güzel ilerledi şu ana kadar.
Evet, bu kadar.
Evet, bir de sosyal medyada yani biraz daha detaylı anlatayım. İşte haftalık gündem haberleri falan paylaşılmıştı. Hem iç politika hem dış politika. Ve Üye İlişkileri Komitesi. Üye ilişkilerinde Pelin, Tuğan, Buğra ve Ayça var. Bir WhatsApp grubunun duyuru paylaşmıştık. İşte arkadaşlar bekleriz toplantıya diye. Ya biri de şey çıkışmıştı, şey demiş. Yani Uluslararası İlişkiler Kulübü ile Uluslararası Bölümü ne alaka falan demişti ama bilmiyorum.
Onu bile cevapladık yani sahibine düşünün.
Şu an yaşıyor mu bilmiyorum, hiç görmedim daha çok.
Ezgi bu arada bölüm başkanımız. Onu da belirtmek ister.
Evet, bu arada ben bölüm temsilcisiyim aynı zamanda. Seçimlerde ben bölüm temsilcisi seçilmiştim. Ya iki sene bitiriciliğimin bitmesi gerekiyor ama YÖK bir karar çıkarmıyor bir türlü ve hala devam ediyor benim temsilciliğim.
Bence seni çok sevdiler Ezgi, görevden almak istemiyorlar.
Evet, <laughs> YÖK beni çok sevdi.
Evet.
Kaçırdı, siz dekanlığa bağlı mısınız?
Ee, Dekanlığa bağlı değil, yani öğrenci kulüpleri öğrenci destek merkezine bağlı oluyor.
Evet, tamam.
Öğrenci destek merkezinin bir ofisi var okulun girişinde, böyle sol tarafta kalıyor. Çok öğrencilerin uğradığı bir yer değil orası. Yani bizimle açıkçası öğrenci destek merkezi ilgileniyor ama yaptığımız her şey işte harcamıyor. O yüzden hocaların bize kattığı şeyler çok fazla. E, okulun aynı zamanda bilmiyorum, ben kampüsünü çok seviyorum. Yani kampüsünün olması falan benim için e, çok güzel bir şey. Yani ders sonrası arkadaşlarla oturup kaynaşabileceğimiz bir yer. Bir de Bilgi Üniversitesi'nde yani bölümle beraber hem üniversite genelinde de böyle çok çeşitli insanlar var. Her türlü insanı bulabiliyorsun yani ve bu biraz daha e, çok kültürlülüğü de arttırıyor. O yüzden bu da benim hoşuma giden bir şey. E, hocalarımız gerçekten... Berna, beni nereye götürüyorsun?
Bugün Ezgi'ye bir sürprizim var.
Bana bir sürprizim varmış.
Bilin bakalım Ezgi'yi nereye götürüyorum.
Arkadaki Samanyolu melodisi. Anlat Berna, nereye götürüyorsun?
Arkadaşlar bugün Beyoğlu Kültür Yolu Festivali reklamlar ee, düzenledi.
Burada bipleyeceğim. İBB'yi. <laughs>
Ee, bir adet Ezgi'nin çok sevdiği bir aktivite olan operaya gidiyoruz.
Oley.
Sanat kadın. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Taksim'deyiz.
A K M binamız.
A K M'ye gireceğiz ama Woo, I'm following you.
Follow me.
Şey Berna. Evet, Berna ne yapacak arkadaşlar? Tabii ki de yemek yiyecek.